yüz onuncu Sure Nasr Suresi. İniş sırası yüz on dört, Medeni üç ayet. Adını birinci ayetteki Nasr, yardım sözcüğünden almıştır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti bol ve kesintisiz olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğün zaman, o zaman Rabbini hamd, yani övgüye ve teşekküre layık yegane varlık, bir nimetin ve güzelliğin kaynağı ve sahibi olan gücü, övgü ve yüceltme sözleriyle anmaktır. Bu anlamıyla hamd, verilen bir nimetten yararlanmak veya yapılan bir yardımla feraha çıkmak karşılığı olmaktan çok, o nimeti veren yaratıcının sonsuz güç ve kuvvetine duyulan hayranlık sebebiyle dile getirilen bir övgüdür. İle tesbih et. Tesbih, Allah'ın her türlü kusur ve eksiklikten arınık, bütün mükemmel niteliklere sahip olduğunu bilmek, Allah'ı kendisine özgü nitelikleriyle tanımak ve tanıtmak. Tesbih, tevhid inancının ve anlayışının kavranması ve yaratıcının tüm nitelikleriyle tanınması ve tanıtılmasıdır. Allah'ı tesbih etmek, onu şirk içeren her türlü düşünce ve inançtan arındırarak kendisine özgü nitelikleriyle yüceltmek demektir. yirminci surenin yüz otuzuncu ayetine de bakılabilir. Ve ondan mağfiret dile. Mağfiret, bağışlanma anlamında. Kuşkusuz o tevbeleri kabul edendir. Sadakallahül azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.